Yarattık şeklinde açıklama yaptı değerli izleyenler. Karşıyaka Belediyesi'nin ellinin üzerinde sivil toplum örgütünün işbirliğiyle düzenlediği geleneksel Aşure Günü etkinliğinde yaklaşık on beş bin kişiye aşure dağıtıldı. Karşıyaka İskelesi yanında gerçekleştirilen etkinlikte barış, kardeşlik ve hoşgörü vurgusu yapıldı. Başkan Hüseyin Mutlu Akpınar, bizler farklı inançlara, fiziki görünüşlere ve düşüncelere sahip olabiliriz ancak bir arada dostluk içinde yaşayabilmek için aşure kazanını örnek almalıyız dedi.
Etkinliğe Başkan Hüseyin Mutlu Akpınar, Kaymakam Saadettin Yücel, C H P Başkanı Ali Engin, İlçe Başkanı Ali Karaege, Milletvekilleri Mehmet Ali Susam ve Alaaddin Yüksel, sivil toplum örgütlerinin temsilcileriyle binlerce Karşıyakalı katıldı. Aşure duasıyla başlayan etkinlikte tüm katılımcılar dev kazan içindeki aşureyi birlikte karıştırdı. Etkinlik boyunca şarkılar ve türküler söylendi. Sema gösterileri yapıldı. Karşıyaka'nın reisi Akpınar, Muharrem ayının matem ayı olmakla beraber geleceğe yönelik kardeşlik ve barış tohumlarının da bu ayda atıldığını söyledi.
Türkiye bir olmanın ve birlik olmanın bugün onurunu ve mutluluğunu yaşıyor. Çünkü bu bir ve birlikte olmamızın temelini atan bir insan var. O da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. İşte Cumhuriyet'in bu kuruluşu bir milletin kurtuluşu oldu. Keşke bugün Orta Doğu'da da bir Mustafa Kemal Atatürk olsaydı da oradaki de canlar özgürce ezan seslerini dinleseler, özgürce dini vecibelerini getir, yerine getirseler, özgürce böyle alanlarda birlik ve beraberliklerini kutlayabilselerdi. İşte biz bugün burada matemi yaşarken de bir olmanın ve birlik olmanın aşuresini biz kardık. İçinde her şey var. Her şey var içinde. Yani kırk tane karışımın bir birlikteliği var. Bu ne demek biliyor musun? İşte Alevi kültüründe bu ne demek, bir mesaj veriyor. Dilin, dinin, ırkın ne olursa olsun. Yeter ki insan ol, insan ol diyor.
Milletvekilleri adına da Mehmet Ali Susam seslendi Karşıyakalılara.
Bugün bu aşure etkinliğinde sizlerle birlikte olup bu aşure etkinliğinde beraber aşure dağıtıp zulme karşı direnişin simgesini Hazreti Ali'ye, Hazreti Hüseyin'e ve tüm üstadlara saygılarımızı, hürmetlerimizi, bağlılıklarımızı belirtiyor. Tüm canları yürekten selamlıyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Konuşmaların ardından ikram araçlarından yaklaşık on beş bin kişiye aşure dağıtımı yapıldı.
İzmir'de C H P'li gençler on yedi Aralık